Hocam silgiyi alır kaçar.
Olmaz değil mi?
Yesin hocam, karnı doyar. Şşt, gel hadi gel. Sen yuvadan mı düştün? He? Sen yuvadan mı düştün? Kediler kapacak seni şimdi ya. Nerede senin yuva? Annen şurada ama işte uçmayı mı denedin, ne yaptın? He? Gel. Gel. Annene yuvanı görsem ve ha. Yuvanı görsen yuvana koyayım seni ama. Annesi. Nerede yuvanız sizin? Hı? Gel. Ya biri ezecek seni. Ya biri ezecek seni. Ne yapayım? Şu yeşilliğin arasına koyayım. Yukarıya çıkartayım. Evet, atayım mı? Uçar mısın oraya kadar? Hadi bakalım. Ha, inşallah bir şeyler yemez seni. Siz ne yapıyorsunuz böyle? He? Hı? Siz nesiniz böyle ya? Ve bir yuvadan uçma denemesi yapıyorlardı da beceremediler, buraya mı indiler? Kedi gelir yer bunları ya. Fark edemediler. Bunlar daha yeni indiler buraya. Kırmızı şey var. Ne yapıyorsunuz siz? He? Ay.
Hocam flash'tan kaçalım.
Hocam
Kaç şuradan alayım.
Flaşı yanıyor mu bunun?
Kargayı çekememişsin diye. Alın size karga 11 Eylül.
O ışık ilgisini çeker onun.
O kartal.
Gel. Gel.
Ben güvercin öyle gelişiyor.
Gel. Hocam silgiyi alır kaçar.
Hocam hiç almaz değil mi?
Yesin hocam karnı da.
Alır gider Kaan.
Şşt, gel hadi gel.
Hocam.
Dersimiz ekosistem. Allah Allah gel bir işleyelim.
Hocam birimizden alınamıyor yalnız o.
Karga hangi biyom? Şu anda biyomları işliyoruz.
Evet.
Biyomlardaki hayvan türlerinin bir tanesi de karga.
Hocam şu camı bir çağırsak onu da içeri
Kutup biyomu hariç tüm biyomlarda kargayı görürüz. İşte burada da biliyorsunuz ılıman orta kuşak biyomundayız. Ve
Allah'ım ya.
Hocam az açın da içeri girsin hocam.
o biyoma ait,
Açın hocam. Hocam
o biyoma ait hayvanlardan bir tanesi karga ziyaretimize gelmiş.
Of ya.
Uygulamalı bir şekilde dersimizi işliyoruz.
Hocam size kadar iyi ders isteyen öğretmen
Kabardı hocam.
Ama yiyecek bir şey de verelim ya, yazık hayvana.
Hocam silgiyi gagaladınız.
Yok mu ufak bir şey?
Silgiyi gagalasın.
Poğaça moğaça.
Bunlar pinti vermez.
Çekiyor değil mi?
Çekiyor.
Üşümüştür o.
Hocam içeri alsak ne olur?
Ya sen nesin?
Hocam içeriye alalım.
Yavru mu yoksa bu ya?
Hocam üşüdü hayvan yazık ya hocam.
Değildir ya. Bence almayalım. Yer falan şimdi.
Islanma.
Hocam bu bizimle oyun oynuyor ya.
Gel. Geliyor bak geliyor.
Ha, silikonları kopartıyor.
Geliyor hocam. Hocam.